İyi günler arkadaşlar. Şimdi bu çalışmada bütün bu dönem öğrendiğimiz konuları tek bir örnek üzerinde bir birleştireceğiz. Öncelikle bir hatırlayalım. Bir açılış kaydımız var. Açılış kaydının ardından geçmiş yıl kar zararla ilgili bir kaydımız olacak. Faturalarımız var. Alış, satış, yine yurt dışından alış ve yurt dışına satış, yani ihracat faturamız var. Bir adet elektrik enerji gideri faturamız var. Çalışan iki tane personel var. Biri yönetimde, biri pazarlamada çalışıyor. Bunların brüt ücretlerinden net ücretlerini hesaplayacağız. Dönem içinde tahsilat ve ödeme işlemlerimiz var. Onlara bakacağız. Ve bizi ilgilendiren bu dönem sonu işlemlerinde ücret bordrolarını düzenleyerek muhasebe kayıtlarını yaptıktan sonra amortisman hesabı, satılan mal maliyetlerinin ilgili yöntemlere göre hesabını, K D V durum tespitini, yani ödenecek mi yoksa devreden K D V durumu mu, yurt dışına yaptığımız satışla ilgili kur farkını, yani kambiyo karı mı, kambiyo zararı mı ve en son oluşan dönem karı üzerinden kurumlar geçici vergisinin nasıl hesaplanacağını anlamaya çalışacağız. Bütün bunları hem ana hesaplarla hem alt hesaplarla birlikte çözümleyeceğiz. Buradaki tüm örneklere ve uygulamalara yine internet sitesi üzerinden ulaşabileceksiniz. Video açıklamalarına da ilgili linkleri koyacağım. Şimdi cevaplardan gidelim. Hem konu anlatımı zaten daha önce yapmıştık. Burada konu anlatımı yapmayacağım. Hızlı bir şekilde cevaplarına bakacağız ve bazı değişimler durumunda, yani fiyatların değişmesi veya döviz kurunun değişmesi veya kar zarar durumunun değişmesine göre muhasebe kayıtları bundan nasıl etkileniyor onları göreceğiz. Şimdi bu iki farklı şekilde çözümleri görüyoruz. Biri ana hesaplarla, bir de bütün bunları alt hesaplarla çözümleseydik nasıl bir çözüm oluşacaktı bunları göreceğiz. Açılış kaydımız verilmiş bize. Açılış kaydımızı da yine alt hesaplarla yaptığımız zaman da nasıl bir kayıt olacağını buradan gözlemleyelim. Her bir hesap için bir alt hesap oluşturuyoruz burada ve ona göre kayıtlarımızı yapıyoruz. İkinci işlemde açılış kaydında eğer karla başlamışsak, yani geçen yıl kar etmişsek bu dönem onu kapatıyoruz. Geçmiş yıl karına. Burada da alt hesaplarımız iki bin yirmi üç yılı karı ise eğer bu hesabı kapatarak iki bin yirmi üç yılının geçmiş yıl karı hesabını aktarıyoruz. Eğer zarar olsaydı, bir de zarar örneğine bakalım şimdi. Eğer döneme zararla başlasaydık bu sefer geçmiş yıl zararı, yani dönem net zararı hesabıyla kapatacaktık. Geçmiş yıl zararı hesabına aktaracaktık. Bu işlemleri alt hesapta bu şekilde de yapabiliyoruz. Şimdi biz yine kardan devam edelim. Karla başlamışsak dönem net karını kapatıp geçmiş yıl karı hesaplarını aktarıyoruz. Alış faturamız, satış faturamız, bunların kayıtlarını önceki dönemden biliyoruz. Alt hesaplar yapacak olursak işte aldığımız ürün neyse ona göre alt hesap açıyoruz. K D V oranımıza göre alt hesap açıyoruz ve bunu kimden aldıysak üç yüz yirmi sıfır bir hesapta da onu kullanıyoruz. Biz merkez ticaretten almıştık. Dolayısıyla burada da alt hesap olarak onu açıyoruz. Yine satış işlemine baktığımızda da satış işlemini kaydını ana hesaplarla yaparız. Ve alt hesaplarda da kime satmıştık, müşterimiz kimse ona göre alt hesabımızı yüz yirmi sıfır bir hesabı açıyoruz. Ve burada da hangi ürünü alıyorsak O hesaba göre yine satış hesabını, alt hesabını açıyoruz. Yani bisiklet alıyorsak bisiklet satışları diye satış hesabının alt hesabına yazıyoruz. Ve yine burada da hesaplanan K D V'nin yüzde yirmilik hesaplanan K D V diye kayıtlarımızı yapıyoruz. Bir alış faturamız daha var. Bunun da yine kaydını yaptık. Yine bisiklet almışız. Yine aynı K D V oranı. Fakat bu sefer Yılmaz Ticaret diye bir firmadan almışız. Bakıyoruz Yılmaz Ticaret burada. Burada dikkat etmesi gereken konu ilk aldığımız alış fiyatımızın altı bin, sonraki aldığımız alış fiyatının on bin T L olması. Yani fiyatımızın değişmiş olması. Yani ürüne bir nevi zam gelmiş gibi düşünebilirsiniz. İşte dönem sonunda elimizde kalan ticari malları hangi fiyattan hesaplayacağımızı da konuşacağız birazdan. Bununla ilgili videolarımız vardı. Şimdi burada bu değişikliklere bakacağız. İhracat faturamız var bir tane. Dolar bazında fatura düzenlemişiz. İşlem tarihinde kur otuz T L'ymiş ve işlemleri yaptığımızda da burada biliyorsunuz yurt dışına satış işlemi yapıyoruz. Yani altı yüz bir hesabı kullanıyoruz ve hangi firmaya sattıysak yüz yirmi sıfır iki olarak da o firmayı yine borçlandırıyoruz. K D V hesaplamıyoruz. Çünkü yurt dışı satış işlemlerinde herhangi bir K D V hesaplanmaz. Bunu ilgili konuda anlatmıştık. O videoda bakabilirsiniz. Fakat tabii şöyle bir durum oluşacak. Şimdi biz bunu otuz altı bin dolar değerindeki ürünlerimizi otuz T L'den sattık. Fakat dönem sonuna geldiğimizde döviz kuru değişecek. Eğer döviz kurları yukarı doğru giderse, yani dolar değer kazanırsa ihracatçı işletme bundan kar elde edecek. Buna kambiyo kar diyecektik. Eğer dolar kuru aşağı giderse, yani dolar değer kaybederse bu sefer de ihracatçı işletme bundan zarar edecek. Bunu da kambiyo zararı diyeceğimizi hatırlayalım. Bununla ilgili işlemi dönem sonunda yapacağız. Devam edelim. Bir elektrik faturamız var. Bunu altı yüz otuz iki hesaba kaydediyoruz. Yine alt hesabını kullanıyoruz. Bu da yedi yüz yetmiş hesap da kullanabilirsiniz. Fakat biz şimdilik altı yüz otuz iki hesaplardan devam ediyoruz. Çünkü yansıtma kaydı yapmayacağız. Eğer yedi yüz yetmiş hesabı kullanırsak yansıtma kayıtları yapmamız gerekiyor. Şimdilik yansıtma kayıtlarını daha öğrenmediğimizi varsayıyoruz. Ne gideri? Elektrik gideri. Yönetim giderine bağlı. yüzde yirmi indirecek K D V'si var. Firma TEDAŞ alacaklandırdık. elli beş bin iki yüz T L. Devam edelim. Şimdi bundan sonraki işlemlerde, dönem içi işlemlerde bunlar yine geçen dönemden biliyoruz. Tahsilat ve ödeme türü işlemler. Önceki döneme ait elli iki bin lira K D V borcu ödemişiz. Demek ki bizim açılış kaydından gelen elli iki bin lira bir K D V borcumuz varmış. Hemen bir bakalım açılış kaydına. Şurada ödenecek vergiler diyor. Demek ki bu vergi ödenecek bir K D V'ymiş. Ödenecek K D V hesabı açmışız. Dolayısıyla burada da şimdi bu elli iki bin T L'yi bu dönem ödüyoruz. Biliyorsunuz bir önceki dönemin K D V borcu bir sonraki dönem ödeniyor. K D V borcunu ödediğimizde ilgili hesabı kapatıyoruz ve banka hesabından çıkışını yapıyoruz. Biz burada İş Bankası hesabını kullanıyoruz alt hesap olarak. Duru Ticaret'ten çek almışız. Portföydeki çekleri giriş yaptık ve Duru Ticaret'i alacaklandırdık. Merkez Ticaret'e çek cüre etmişiz. Merkez Ticaret hesabı bu sefer borçlandırarak Az önceki aldığımız çeklerden, portföydeki çeklerden yani çıkışını yaptık. Kredi faizi olarak da bankaya üç bin lira ödeme yapmışız. Burada finansman giderlerini kullanıyoruz. Finansman giderlerine bağlı faiz gideri hesabını kullanarak banka hesabından çıkışını yapıyoruz. Şimdi buraya kadar olan işlemler kısmen daha önce gördüğümüz işlemlerdi. Şimdi esas bu dönem dönem sonlarında yapmamız gereken işlemlere geliyoruz. Bunların başında ücret bordroları geliyor. Bizim işletmemizde çalışan iki kişi var. Biri pazarlamada asgari ücretli, diğeri elli yedi bin T L brüt ücretli idari bir personel. Bunların ücret bordrolarını düzenliyoruz. Burada brütten nete doğru düzenlediğimizde işveren paylarıyla beraber hesapladığımızda net ücretleri hesaplamış oluyoruz. Bu konuyla ilgili videoya bakarak oradan eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Biz buradan artık çözümlere biraz ilerleyeceğiz. Hızlı bakacağız ve sonuçları biraz üstünde konuşacağız. Şimdi bunların muhasebe kaydını ayrı ayrı yapacağız. Asgari ücretli personel pazarlamada çalışıyor. Pazarlama giderlerini yazıyoruz. Pazarlama gideri hangisi? İşte ücret giderleri. Brüt ücret artı işveren payını ekleyerek gider hesabına kaydediyoruz. Çalışanlardan kesilen gelir ve damga vergisini sıfır dedik. Çünkü neden? Asgari ücretliden bir vergi kesilmiyordu. Hem çalışandan kesilen hem de işveren ödemek zorunda olduğu işveren paylarını da ödenecek sigorta kesintileri hesabına yazıyoruz. Ve son olarak pazarlama bölümü için üç yüz otuz beş sıfır iki pazarlama bölümü personelleri alt hesabını kullanıyoruz. Yönetimde çalışan kişinin elli yedi bin T L brüt ücreti varmış. Bununla ilgili kaydımızı yine bu sefer yönetim gideri hesabına kaydediyoruz. Çalışanlardan kesilen gelir ve damga vergileri, sigorta ödemeleri ve personele olan borçları kullanarak kayıtlarını tamamlıyoruz. Ücret bordroları her dönem sonunda dikkatlice yapılması gereken ve vergiyi ortaya çıkartan işlemlerdir. Bu da dönem sonu işlemlerinin önemli bir konusuydu. İlgili videodan bakabilirsiniz. Şimdi amortisman konusu var. Bir adet taşıtımız vardı. Bu taşıtla ilgili bir amortisman hesaplayacağız. Örneğimize göre bu taşıt pazarlamada kullanılıyormuş ve değeri üzerinden beş yıl faydalı ömür hesaplayacağız ve hızlandırılmış yönteme göre bunu yapacağız. Şimdi taşıtımızın değeri neydi? İlk değeri. Onu bir şuraya bir yazalım. Bu taşıt bize açılış kaydından geliyor. elli dört bin T L değeri varmış. Yeni aldığımızı varsayıyoruz. Ve bunun üzerinden faydalı ömür beş yıla göre hızlandırılmış yöntem üzerine amortisman hesaplayacağız. Ne yapıyorduk? elli dört bini beşe bölüyorduk. bir yıllık amortismanı buluyorduk. Sonra eğer hızlandırılmış yöntemse iki katını alıyorduk. Daha sonra aylığa çevirmek için de bunu on ikiye bölüyorduk. Burada da hesabını göstermişiz. Buna göre bin sekiz yüz çıkıyormuş. Buna yine amortisman giderlerine, pazarlama bölümünün amortisman giderine yazıyoruz ve iki yüz elli yedi hesabı alacaklandırıyoruz. Şimdi burada biraz değişkenlik yapalım. Mesela faydalı ömrü beş değil de on yıl olsaydı amortisman gideri dokuz yüz olacaktı. Yani faydalı ömür arttıkça amortisman oranı düşüyor. Dolayısıyla amortisman gideri de azalıyor. Yine beş yıl yapalım. Peki hızlandırılmış yerinde normal olsaydı ne olacaktı?
Normal yöntem olsaydı iki katı almayacaktık biliyorsunuz. Bulduğumuz değeri yani beş yıla böldükten sonra sadece on ikiye bölüp normal yöntemle hesaplayacaktık. Hızlandırılmış yöntemin farkı neydi? İki katını alıyorduk. Tabii bunu hesaplama yöntemleri var. O ilgili videoya bakarsanız yıllar itibariyle nasıl hesaplandığını orada anlatmıştık. Bakarsınız. Mesela faydalı ömrü dört yıl yaparsak ne olur? Amortisman gideri artıyor. Faydalı ömrü on beş yıl yaparsak ne olur? Amortisman gideri azalıyor. Bunlara dikkat ederek kayıtlarınızı yaparsınız. Biz yine başlangıç örneğimize dönelim. beş yıldı. Hızlandırılmış yönteme göre elli dört bin üzerinden amortisman gideri hesaplamışız. Şimdi gelelim önemli bir başka meseleye. Satılan malların maliyetine. Satılan malların maliyeti bir işletmenin en büyük giderini oluşturur. O yüzden dikkatlice hesaplamak gerekir. Burada satılan malların maliyetinde satılan malların maliyetini farklı yöntemlere göre hesaplıyorduk. LIFO, FIFO veya ağırlıklı ortalama maliyet yöntemlerini kullanıyorduk. Bununla ilgili de videomuz var. Oraya bakabilirsiniz. Şimdi biz mesela burada FIFO yöntemini kullanmışız bu örneğimizde. Buna göre toplam alışımızı bulmuşuz. iki milyon iki yüzmüş. Bunu kayıtlardan da bakabilirsiniz. bir milyon bir alışımız var. Bir de bir milyon iki yüz binde ilk alışımız var. Bunları topladığımızda iki milyon iki yüz yapıyor. Yani bu iki milyon iki yüz oradan geliyor. Şimdi kalanlara baktığımızda FIFO yöntemi ne diyordu? İlk aldığımı ilk satarsam elimde son aldığım kalır. Yani son fiyatı kullanacağım. Peki bunu nereden bulacağım? Faturalara bakıyoruz. Faturalara göre ilk fiyatım altı bin, son fiyatım on bin. FIFO yönteminde son fiyat kullanılıyordu. Bu FIFO fiyatıydı. Şu da LIFO fiyatıydı. Hatırlayalım. Peki elimizde kaç tane kalmış? iki yüz tane almışız. yüz tane daha almışız. yüz elli satmışız. doksan daha sattığımıza göre elimizde altmış adet kalmış olması lazım. Elimizde kalan bu altmış adet ticari malı FIFO yöntemiyle değerlersek on bin T L fiyatla çarparak değerleyecektik. Tekrar hesabımıza gelelim. FIFO yönteminde elimde kalan altmış tane ticari malı on binle çarparak elimde kalan ticari malların değerini altı yüz bin lira olarak hesaplıyorum. Kalanların değerini ve iki milyon iki yüz binden altı yüz bin çıkartırsak da bir milyon altı yüz bin T L olarak satılan malların maliyetini hesaplayabiliyorum. Bunu da yine alt hesaplarla ilgili hesaplara kaydediyoruz. Şimdi yöntemimizi değiştirelim. Mesela FIFO'ydu. Bunu LIFO yaparsak ne oluyordu? Bu sefer elimde kalan ticari malları altı binle yani ilk alış fiyatımla çarpıyordum. Niye? Çünkü sondan başlayarak satarsam elimde ilk aldığım ticari mallar kalıyordu. Onun da fiyatı altı bindi. Dolayısıyla LIFO yöntemine göre satılanların maliyeti bir milyon sekiz yüz kırk bin çıkıyormuş. FIFO yöntemine göre bir milyon altı yüz bindi. LIFO yöntemine göre bir milyon sekiz yüz kırk bin. Yani LIFO yönteminde satılan maliyeti daha fazla çıkıyor. Neden? Daha artıyor. Çünkü fiyatlar artmış. Fiyatlar arttığı için satılan malların maliyeti de artmış oluyor LIFO yöntemine göre. Daha doğrusu daha fazla artmış oluyor. Diğer bir anlamla LIFO uygulayan işletmelerin satılan mal maliyetleri daha fazla. Dolayısıyla karları daha az. Dolayısıyla ödeyecekleri vergi de daha az oluyor. Yani o yüzden işletmeler, eğer işletmeleri bıraktı, bırakırsak bu seçimi, LIFO yöntemini seçmeyi istiyorlar. Neden? Çünkü LIFO yöntemiyle hesapladıklarında kar daha az, vergi daha az çıkıyor. O yüzden. Ancak tabi maliye de LIFO yöntemini yasakladı. Daha doğrusu LIFO yöntemi kullanım dışı şu anda. Kullanılmıyor. O yüzden biz yine LIFO'ya, FIFO'ya geri dönelim. bir milyon altı yüz bin. Peki ağırlıklı ortalama maliyet olsaydı ne oluyordu? Ona bir bakalım şimdi. Değiştirelim bunu. Ağırlıklı ortalama maliyet olursa elimizde kalan ticari malları ortalamasını, ağırlıklı ortalamasını buluyorduk ve o fiyatla çarpıyorduk. Burada da yedi bin üç yüz otuz üçmüş. Onunla çarptığımızda da satılan mal maliyeti bir milyon yedi yüz altmış çıkıyor. Bu değişiklikler tabi işletmenin karlılığını etkiler. Yani satılan mal maliyeti ağırlıklı ortalama maliyete göre yedi yüz, bir milyon yedi yüz altmış bin çıkar. Ve kar, bakın burada mesela buradan görebiliriz. Ağırlıklı ortalama maliyeti kar bir milyon otuz sekiz ve vergisi iki yüz elli dokuz çıkıyor. Mesela FIFO'ya bakalım. FIFO'da kar bir yüz doksan sekiz çıkıyor. LIFO'ya bakalım. LIFO'da kar daha az çıkıyor ve vergi daha az çıkıyor dolayısıyla. İşte farklılıklar, yöntem farklılıkları işletmenin karlılığını doğrudan etkiliyor. Çünkü neden? Satılan mal maliyeti değişirse işletmenin dönem karı da değişir ve ödemesi gereken vergi de değişir. Buna dikkat etmek gerekir. Yine başlangıç örneğimize geri dönelim. Şimdi buradan devam ettiğimizde sırada hesaplanan K D V ve indirecek K D V'leri ne yapacağız? O var. Biliyorsun K D V mahsup kaydı yapıyorduk. Bununla ilgili videomuz da var. Ona da bakabilirsiniz. Eğer bir dönem içerisinde işletmenin hesaplanan K D V'leri indirecek K D V'den fazla oluyorsa ödenecek bir vergi ortaya çıkıyordu. Eğer fazla olmuyorsa devreden bir, bir sonraki döneme devreden bir K D V ile karşılaşıyorduk. Şimdi bu örnekte işletmenin hesaplanan K D V'lerin toplamı üç yüz bin, indirecek K D V'nin toplamı dört yüz kırk dokuz bin. Yani indirilecek K D V'ler fazla. Bu durumda bir sonraki döneme devreden bir K D V ortaya çıkar. Bunu da yine alt hesaplarına göre kaydını yapıyoruz. Sonraki döneme de devreden indirilecek K D V diye alt hesabımızı kullanabiliriz. Şimdi bir işletmenin K D V ödemesi için hesaplanan K D V'nin fazla olduğunu söyledik. Hesaplanan K D V'nin fazla olması için de o dönem satışların yüksek olması gerekiyor. Şimdi tabii bizim bu örneğimizde aslında bir de yurt dışı satışımız olduğu için ve orada hesaplanan K D V hesaplamadığımız için, yurt dışına satışlarda biliyorsunuz K D V hesaplanmadığı için bu örnekte mesela devreden bir K D V durumu ortaya çıkıyor. Fakat satışlarımızı biraz arttırdığımızda, yani satışlar karlı satmaya başladığımızda veya karlılığımızı arttırdığımızda diyelim, işletme eninde sonunda bir ödenecek K D V ile karşılaşacaktır. Yani bir işletme sonsuza kadar devreden K D V'si olmaz. Tabii bazı istisnaları var bunun. Onlar hariç. Şimdi mesela satış fiyatını bir arttıralım. Yurt içine satış olan fiyatı. Mesela yirmi bin yapalım. yirmi bin yaparsak hesaplanan K D V artar. Çünkü satış fiyatım artarsa toplam satış değerim de artar. Dolayısıyla hesapladığım K D V de artar. Hesapladığım K D V artarsa da bu sefer ödenecek bir vergi durumu ortaya çıkar. Bu durumda da biz hesaplanan K D V fazla olduğu için ödenecek vergi hesabını kullanırız. Burada alt hesabı da bu sefer üç yüz altmış sıfır iki ödenecek vergi hesabını kullanabiliriz. Bu ayrımlara dikkat. Yani ay sonunda bazen ödenecek vergi, bazen de devreden K D V ortaya çıkıyor. Hangi hesabın fazla olduğuna dikkat ederek kayıtlarımızı yürütüyoruz. Biz yine ilk örneğimize geri dönelim. Yani devreden K D V durumuna geri dönmüş olalım. Buradan devam edelim. on yedinci işlemde bir kur farkı hesaplayacağız. Neden? Çünkü bizim yurt dışından bir satışımız vardı ve satış sırasında dolar kuru otuzdu. Dönem sonundaki kur ise kırk T L'ymiş. Yani dolar değer kazanmış. Dolayısıyla biz ihracatçı olduğumuz için dolar da değer kazanıyorsa bir süre sonra ihracat alacağımızın değeri artmış olur. Parasını almasak, tahsil etmesek bile. İşte bu dönem sonunda bunları değerleme işlemi yaparız ve bunların kaydını gerçekleştiriyoruz burada. Şimdi ihracatın yapıldığın ta- tarihteki kurumuz otuz T L'ymiş. Dönem sonundaki kurumuz da kırkmış. Yani burada yeni değer eski değer ayrımı yapıyoruz. Yeni değer yani en son dönem sonundaki en son değer bir milyon dört yüz kırkmış. otuz altı binle çarptığımızda. Eski değeri de otuzla çarptığımızda bir milyon seksende zaten kayıtlarımızda da var bu. Ve aradaki farkı işletmenin lehine olduğu için kambiyo karı hesabına yazıyoruz ve bunu yüz yirmi sıfır iki yani yurt dışındaki firmanın müşterinin hesabına borç kaydediyoruz. Tabi T L olarak. Tabi bizim borç kaydetmemiz onu ilgilendirmiyor. Çünkü o bize aslında dolar otuz altı bin dolar borçlu. Sadece doların T L değeri arttığı için biz bu değerleme işlemini yapıyoruz. Peki tersi olsaydı, yani sattığımda kur otuz, dönem sonuna geldiğimde yirmi beş olsaydı ne olurdu ona bakalım şimdi. Bu sefer de işletme zarar ederdi. Yani bir kambiyo zararı meydana gelirdi. Dolayısıyla bunu da kambiyo zararı hesabına kaydedip yüz yirmi hesabın çıkışına yani alacaklı, alacaklı tarafına kaydımızı gerçekleştirdik. Böylelikle yabancı para işlemimizi değerlendirmiş, değerlemiş oluyoruz. Tüm bu dönem sonu işlemlerini amacı aslında işletmenin dönem sonundaki kar zararını doğru tespit etmektir. Ve kar zarara baktığımızda da kar zarar tablosu düzenleyerek görebiliriz. Şimdi altı yüz elli sekiz bin T L dönem karı ortaya çıkmış. Neden? İşte satışlarımızın toplamı, yurt içi yurt dışı toplam bu. Yani net satış aslında. Bundan satılan mal maliyetini düştük. Brüt karı bulduk. Pazarlama giderimiz var. Yönetim giderlerimiz var. Düştük. Faaliyet karını bulduk. Sonra kambiyo zararı varsa onu düşüyoruz ki bizim örneğimizde ilk örneğimizde aslında kar var. Biz yine ilk örneğimize dönelim.
Yani kurun kırk olduğu duruma bakalım. Kambiyo karımız vardı ilk başta. Yani ilk kur otuz, sonraki kur kırktı. Kambiyo karı olması durumunda da işletmenin karlılığı yine artar. Ve dönemimizin karı bir milyon yüz doksan sekiz bin çıkıyor. Ve dolayısıyla bunun üstüne ödemesi gereken bir vergimiz daha var. Burada kurumlar vergisi ya da geçici vergi diyoruz. yüzde yirmi beş oranında bunu hesaplıyoruz. bir milyon yüz doksan sekiz bin yüz yirmi beşin de yüzde yirmi beşi iki yüz doksan dokuz bin altı yüz seksen sekiz yapıyor. Ve bunu da yine ilgili hesaplara kaydediyoruz. Ve üçüncü bir vergimiz, yani ödenecek kurumlar vergisi oluşuyor. Şimdi mesela eğer az önceki örnekte kurumuz yirmi beş olsaydı mesela, yani döviz kuru düşseydi kambiyo zararı oluşuyordu ve dolayısıyla işletme bu, bakın karı azalıyordu, ödemesi, ödemesi gereken vergi de azalıyordu. Yani kambiyo karlılıkları veya zararlılıkları işletmenin ödemesi gereken vergileri etkiliyor. Buna dikkat etmek lazım. Biz yine kırktan devam edelim. Böylelikle örneğin, örneğin sonuna gel, vermiş olduk. Ve bu çözümlerden sonra işletmenin bilançosunu ve durumuna bakacağız. Acaba bu işletme toplamda ne kadar vergi ödeyecek? Bunu yapılan kayıtlardan görebiliriz. Eğer alt hesaplarla kayıt yapmışsak, ki biz öyle yaptık bu çalışmada. Bu da kayıtlarımız burada da var. Bu muhasebe programını yine bizim web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Alt hesaplarıyla kendi kayıtlarınızı da oluşturabilirsiniz. Tabi alt hesaplı kaydetmeniz için alt hesapları açmamız gerekiyor önce. Daha sonra bunları kullanıyoruz. Detay mizana bir bakalım. Şimdi alt hesaplarla yaptığımız zaman karşımıza bu şekilde bir mizan çıkar. Detaylı bir mizan deriz biz buna. Eğer ana hesaplarla kayıt yapsaydık karşımıza böyle bir mizan çıkacaktı. Ana hesaplarıyla. Burada bir detay görünmüyor. Mesela satıcılar diyor. Hangi satıcılar? Personele borçlar diyor. Hangi personeller? Veya vergiler diyor. Hangi vergiler? Burada bir detay yok. Ama detay mizana baktığımızda bakın burada satıcı hesapları alt hesaplarıyla görünüyor. Personeller alt hesaplarıyla görünüyor. Ödenecek vergi türlerimiz de yine alt hesaplarıyla görünüyor. Yani biz bu dönem üç farklı vergi ödeyecekmiş. üç farklı vergiden iki tanesini ödeyeceğiz. Çalışanlardan kesilen gelir ve damga vergileri biliyorsunuz bu ücret bordrolu çalışanlardan kesilen vergilerdi. Ödenecek K D V'miz çıkmadı. Tam tersine devreden K D V'miz çıkmıştı hatırlarsanız. Yani bir K D V ödemesi olmayacak ama olabilirdi de. Ödenecek ve kurumlar vergisi var. Bu da kar üzerinden hesapladığımız kurumlar vergisi. Yani toplam üç yüz dört binin detayı burada görünebiliyor. Eğer alt hesaplarla çalışmamızın da zaten amacı bu. Yine kayıtlarınızı programa yaptığınızda mali tablolara bu şekilde buradan da ulaşabiliyorsunuz. Bilanço yaptığımız kayıtların ve kar zarar tablosu. Net satışların içerisinde yurt içi ve yurt dışı satışlar dahil. Buna dikkat edin. Brüt kar, faaliyet karı, dönem karı ve vergi sonrası dönem net karı ayrımlarını da önemli olduğunu unutmayalım. Şimdi buraya kadar yaptığımız işlemlerde aslında daha önce tek tek Videolarda ayrı ayrı öğrendiğimiz konuları bütün bir örnek içerisinde gördük ve bunları bir araya getirerek bunların kâr zarar tablolarını ve bilançoya etkilerini program üzerinden de görmüş olduk. Alt hesaplarıyla da nasıl yapacağımızı incelemiş olduk. Bu ve buna benzer örneklere yine web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.